Merhaba gençler. A Y T Kimya'nın Modern Atom Teorisi ünitesinin elektron dizilimleri bölümüyle ilgili soru çözümlerine başlıyoruz. Yukarıda X, Y, Z atomlarının elektron dizilişleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncül X atomu uyarılmıştır deniliyor. Öncelikle uyarılmış atom ne demek onu bir hatırlayalım. Bir elektron bulunması gereken orbitalden daha yüksek enerjili bir orbitalde bulunuyorsa, ki bu dışarıdan enerji alması da söz konusu olabilir. Bu elektrona uyarılmış elektron, uyarılmış elektron içeren atoma da uyarılmış atom diyoruz. X'in elektron dağılımına bakıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D beş ile bitiyor. Burada özel bir durum var arkadaşlar. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Normalde bir atomun elektron dağılımını yazdığımızda işte dört S iki, üç D dört şeklinde sonlandı. Böyle bir elektron dağılımına sahip temel halde bir atom yoktur arkadaşlar. Bunun aslı gerçekte atom dört S bir, üç D beş şeklinde biter. Çünkü bu, bu şekilde küresel simetrik yapıya ulaşıyor ve atom daha kararlı oluyor. O yüzden atomun temel hali bu şekilde değil, bu şekilde değil, dört S bir, üç D beş şeklinde biter e, diyoruz. Benzer durum, işte e, elektron dağılımını yazdık. dört S iki, üç D dokuz şeklinde sonlandığında da e, söz konusu böyle bir durum. Bunun da aslı temel hali dört S bir, üç D on şeklinde sonlanır. Bunu atom kendisi yapar. Dışarıdan bir enerji alımıyla bu durum söz konusu değildir. Temel hali, atomun e, doğal hali bu şekildedir. O yüzden o yüzden bu, bu, bu iki durum uyarılmış gibi gözüküyor fakat uyarılmış değildir. Bu ikisine dikkat ediyor idik. Bu durumda X atomu uyarılmıştır ifadesi ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Z atomu bir elektron verirse Y atomu ile izoelektronik olur diyor bize. Şimdi Z atomuna bakıyorum. dört S iki, üç D altı ile bitiyor. Elektronlar koparılmaya en dış katmandan başlanır. Şimdi buradaki sıralama enerji sıralamasıdır. Çekirdekten olan uzaklığına göre yazmıyoruz biz bu sıralamayı. Enerji, orbitallerin enerjilerinin artış sıralamasıdır.
Ee, o yüzden burada şuna dikkat ediyoruz. üç D orbitali üçüncü katmandadır. bir, iki, üç. üç D orbitalleri buradadır. dört S orbitalleri ise dördüncü katmandadır. dört S orbitalleri. Dolayısıyla e, koparılacak olan elektron üç D'den değil dört S'ten. Çünkü çekirdeğe en uzak olan orbital dört S orbitalidir. Ve bundan bir elektron koparır isek Z'nin elektron dağılımı dört S bir üç D altı şeklinde biter. Bu durumda ne demişti bize? Y atomu ile izoelektronik olur demişti. Y atomu dört S iki üç D beş ile biterken Z artı bir iyonu, Z artı bir iyonu dört S bir üç D altı şeklinde biter. Elektron sayıları eşit olur. Doğru. Bakıyorum. iki, dört, altı, işte on yapmış şuraya kadar. Şöyle yirmi, yirmi beş. Bunun atom numarası yirmi beş. Z'nin ise şu anda atom numarası yirmi altı. Artı bir olursa yirmi beş olur. Elektron sayıları aynıdır, eşittir. Fakat elektron dizilimleri farklı olduğu için e, izoelektronik olmaz. İzoelektronik olabilmesi için bir atomun e, elektron dizilişlerinin aynı olması gerekiyor. Atom ya da iyonların elektron dizilişleri aynı ise izoelektronik oluyor. Sadece elektron sayılarının eşit olması yeterli değildir. Dolayısıyla ikinci öncül de yanlıştır. X ve Y atomları küresel simetriktir demiş. Evet, bir atomun elektron dağılımı tam dolu ya da yarı dolu bitiyorsa ne oluyordu? Küresel simetrik oluyordu. Yani yarı dolu nasıl bitebilir? S bir, P üç, D beş, F yedi şeklinde veya S iki, P altı, D on, F on dört şeklinde bitiyorsa, yani yarı dolu ya da tam dolu bitiyorsa o atom nedir? E, küresel simetrik yapıya sahiptir diyoruz. Dolayısıyla X ve Y her ikisi de D beş ile bitmiş, yarı dolu bitmiş. Dolayısıyla nedir? Küresel simetriktir. Üçüncü öncül doğrudur. Fosfor atomu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? En büyük baş kuantum sayısı üçtür demiş. Fosfor atomunun elektron dağılımını bir açalım. Fosfor on beş, bir S iki, iki S iki, iki P altı, on yapıyor. üç S iki, üç P, üç ile bitiyor. En yüksek enerji düzeyi üç olduğuna göre en büyük baş kuantum sayısı üçtür ifadesi doğrudur. Yarı dolu orbital sayısı üçtür diyor. bir S iki, S orbitalleri bir taneydi, tam dolu, S orbitalleri bir taneydi, iki elektron almış, tam dolu. P'ler üç orbitalden oluşuyor. altı elektron almış, üç de tam dolu.
S iki elektron almış, tam dolu. P'ler üç orbitalden oluşuyor. P üç ile bittiği için önce her birine birer tane yerleştiriyorduk. üç yarı dolu orbitali vardır ifadesi de doğrudur. L'si sıfır değerine sahip elektron sayısı altıdır. L'nin değeri sıfırsa bize S orbitalinden bahsediyordu. Yani S orbitalindeki elektron sayısı altıdır diyor. Bakıyorum. iki, dört, altı tane elektronu var. O halde bu ifade de doğrudur. M L manyetik kuantum sayısı eksi bir değerine sahip elektron sayısı üçtür demiş. Manyetik kuantum sayılarına bakalım. S orbitalinin L değeri sıfırdır. Dolayısıyla manyetik kuantum sayısı da M L'si de nedir? Ee, o da sıfırdır. Benzer şekilde sıfıra sıfır. P orbitalinin manyet, e, L değeri birdir. Dolayısıyla manyetik kuantum sayısı eksi bir, sıfır, artı birdir. Eksi bir, sıfır ve artı birdir. Yani manyetik kuantum sayısı eksi bir P orbitalinde bulunuyor. S'i geçiyorum. Benzer şekilde P orbitali e, yan kuantum sayısı e, bir. Dolayısıyla manyetik kuantum sayısı eksi bir, sıfır, artı bir olacak. E, eksi bir e, değerine sahip bir elektron buradan geliyor. iki elektron da buradan geliyor. Toplamda üç elektrona sahiptir ifadesi doğrudur. Yani hepsi doğru olur. X O dört eksi iki iyonunun toplam elli sekiz tane elektronu vardır. Buna göre X atomunun elektron dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, X'in elektron dizilişini yazabilmemiz için öncelikle proton sayısını bilmem gerekiyor. X O dört eksi iki, toplamda kaç elektronumuz var? elli sekiz. Saat yönünde toplayarak gittiğimizde bir sonrakini buluyorduk. elli altı. Toplam proton sayımız elli altı. Peki toplam proton sayısı ne demektir? Bakıyorum. İyonumuzda bir X atomu var. bir çarpı X'ten gelen protonlar. Artı dört oksijen atomu var. dört çarpı oksijenden gelen protonlar. Toplam proton sayısı elli altı. X'in proton sayısı aranıyor. Oksijenin proton sayısı sekiz vermiş. dört çarpı sekiz. dört kere sekiz otuz iki. Karşı tarafa attım. Çıkartıyorum. otuz ikiyi çıkartırsak proton X eşittir yirmi dört olarak bulunur. Yani X atomunun proton sayısı yirmi dörttür. O halde X atomunun elektron dizilişi bir S iki, iki S iki, iki P altı o yaptı. üç S iki, üç P altı, dört S iki, yirmi yapıyor ve üç D dört şeklinde sonlandı. Fakat ne diyoruz? Bu şekilde temel durumda elektron dizilişi yoktur. Gerçekte bu elektron dizilişi dört S bir, üç D beş şeklinde biter. O halde nerede var bu diziliş? Denizli'de var. Cevabımız Denizli'dir. Temel halde N üç L iki kuantum değerlerine sahip üç tane elektronu bulunan nötr bir atom için yargılarından hangileri doğrudur demiş bize. N'i üç, yani baş kuantum sayımız üç, L'si iki ise D orbitallerinden bahsediyordur. Hatırlayalım. L sıfır olduğunda bir, S orbitali, L bir olduğunda P, L iki olduğunda D, L üç olduğunda F orbitallerini ifade ediyordu. Dolayısıyla burada D orbitalinden bahsediyor ve üç tane elektronu bulunuyor diyor. üç D, üç D bitiyor. Bu atom için hangileri doğrudur demiş. Öncelikle atomun elektron dağılımını bir görelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D üç ile bitecek. Değerlik orbitalleri S ve D'dir demiş. En yüksek enerji düzeyindeki orbitallerimiz değerlik orbitallerimiz. Burada D ile bittiği için S ve D orbitalleri nedir? Değerlik orbitalleridir ifadesi doğrudur. Küresel simetri özelliği göstermez diyor. Evet, bakıyorum en e, yüksek enerjili orbital, en dıştaki orbital tam dolu değil ya da yarı dolu değil. Yani D beş veya D on ile bitiyor olsaydı küresel simetri özelliği gösterecekti. Göstermez ifadesi de doğrudur. Artı iki yüklü iyonunun elektron dizilimi üç D üç ile biter diyor. Yani iki elektron kopardığımızda üç D üç ile biter diyor. Elektronlar koparılıyor, en dış katmandan başlayarak koparılır. Şu çekirdeğimiz olsun. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman ve dördüncü katman. Dördüncü katmanda S orbitalimiz var. Üçüncü katmanda D orbitallerimiz var. dört S orbitalleri daha dışarıda olduğu için ve en dışarıdan elektronları koparacağımız için iki tane elektronun ikisi de dört S'ten kopar ve yine atomun İyon halinde elektron dağılımı üç D üç ile biter ifadesi de doğrudur. S orbitallerinin toplam elektron sayısı sekizdir. Nötr atom için konuşuyoruz. S orbitallerindeki toplam elektron sayısına bakacak olur isek birinci katmandaki S'ten iki, ikiden iki, üçüncü katmandan iki, dördüncü katmandan da iki. Toplamda sekiz tane elektronu var S orbitallerinde ifadesi doğrudur. Yani hepsi doğru olur.
Elektron dizilimi yazıldığında üç D on ile sonlanan bir element ile ilgili yargılarından hangileri kesin doğrudur diyor. üç D on ile sonlanan bir elektron dizilimi yazalım bakalım. Ee, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on bu şekilde biter. Yalnız burada dikkat, işte sorunun e, esprisi burada. üç D on'la biten yalnız iki elektron dağılımı vardı. Bir de nasıl bitebiliyor? E, dört S bir, üç D on şeklinde bitebiliyor. Buna dikkat. Şimdi buna göre hangileri kesin doğrudur? Atom numarası otuzdur demiş. Şurası on yapıyor. Ee, şöyle şurası da bir on yapıyor. Bu da on oldu. Eğer elektron dağılımı dört S iki üç D on şeklinde bitiyorsa otuzdur. Ama dört S bir üç D on şeklinde biterse o zaman atom numaramız ne olacaktır? yirmi dokuz olacaktır. O yüzden atom numarasını kesin söyleyemeyiz. Dördüncü periyottadır diyor bize. Her iki durumda da en yüksek enerji düzeyimiz bakın kaç oluyor? dört S. Her ikisinde de. En yüksek enerji düzeyi dört olduğu için dördüncü periyot elementidir. Doğrudur. Küresel simetri özelliği gösterir demiş. Her iki durumda da D on'la yani tam dolu olarak bittiği için küresel simetri özelliği gösterir ifadesi de doğrudur. Değerlik elektron sayısı ikidir diyor. Değerlik elektron sayısı grup numarasıdır. E, bu şekilde elektron dağılımı bitiyorsa e, iki, on, on iki, on ikiden on çıkarıyoruz. iki kalıyordu. D ile bittiği için iki B grubu oluyor. Dolayısıyla burada değerlik elektron sayısı iki olurken burada da ne olacaktır? E, on bir e, eksi ondan bir oluyor. E, D ile bittiği için bir B grubu, grup numarası da bir olduğu için e, değerlik elektron sayısı da birdir diyeceğiz. Yani farklı olacaktır. Kesin ikidir diyemeyiz. Doğru cevabımız ne olur? Kesin doğru olanlar iki ve üç olur diyebiliriz.